Selam arkadaşlar. Bugün sizlere yağmurlu bir günden sonra bahçenin halini göstereceğim. <clears throat> Pablo gel kızım. Dur şöyle tavuklarımız. Sürü karışık. Plymouth var, Denizli var, Hint var, Ataks var, Lohman var. Karışık. Şu şekilde biraz gezelim, tavukların haline bakalım. Yerler biraz çamur ama tabi güneşten dolayı kurudu. Pablo dur. Bakın astrolop. Bu da beyaz astrolop arkadaşlar. Bu yeni bir ırk mı tam bilmiyorum ama böyle bir ırk varmış. Ben de yumurta almıştım. Şöyle bu da beyaz astrolop. Kızım sen hala gurk musun? Sen yumurta mı istiyorsun? Ha? Getireyim ben sana yumurta. Getireyim şu yumurtayı alayım arkadaşlar. Bu birkaç gündür gurk. Gurk olduğu için de altında yumurta kalmasın. Şimdi kaç tane yumurta oldu elimde? 3 tane paçalı var. 3 paçalı. 6 denizli, 4 tane de mavi var. Hepsini koyarım altına. Değil mi kızım? Sen böyle yat biraz da, tamam. Yarın koyarım ben sana o yumurtaları, tamam. Hadi bakayım, aferin sana. Aferin kızıma, daha bu senenin yarkası. Bakalım bugün kaç tane yumurtlamışlar. Şöyle bakın. Kaç tane? 6 tane. Yumurta hemen oldu an arkadaşlar direkt bu poşete koyuyorum. Yuvada bırakmıyorum. Çünkü olası bir gurk durumunda, kamera bir netleşsin. Olası bir gurk durumunda hiç iyi olmuyor. Şöyle madem açtık, şöyle bir süs tavuklarına da girelim. Burada bildiğiniz gibi arakanuslar var. Yuva ne olmuş öyle ya. Neyse hallederim videodan sonra. Burada paçalılar var. Paçalılar dememin sebebi ırkın bir adı yok. Çünkü böyle bir ırk yok. Bir Brahma ile mavi yumurtacı tavuğun kırmasıyla bir cüce koşini bir yerde kapattım. Yumurtalarını alıyorum. Gençler nasılsınız?
Pablo da hemen yumurtaları yiyecek zaten. Şerefsiz Pablo. Şöyle biraz hayvanlarımızın doğal halini görüntüleyelim. Tavukta bir kırgınlık var. Kim vuruyor lan cama amına koyayım? Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.